Küçülen ay fazında neler yapabiliriz? Küçülen ay fazında kendimizde yeni alanlar açmak için çok güzel faydalı zamanlardır. Çünkü zaten küçülen ay fazının e, sonraki ay fazına geçtiğimiz zaman da balzamik ay fazına geçiyoruz ve dolunayın etkisiyle birlikte aslında hayatımızda çıkarmak istediğimiz durumlar vardır. Bilinçaltımızda işte gördüğümüz bir takım blokajlar vardır, insanlar vardır belki artık hayatınızdan çıkarmak istediğiniz. Bunları çıkartarak kendinize yeni alanlar açabilirsiniz. Bunun haricinde güzelce bir duş alarak kendinizi rahatlatabilir, kendinizi dinlenmeye çekebilirsiniz. Küçülen ay fazında daha çok kendinizi dinlemeniz, içsel olarak nelerde sorunlar yaşadıysanız onları ortaya çıkarmanız için çok güzel fazlardan bir tanesidir. Bunu kendiniz için en iyi şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin işte yaşadığınız bir takım sorunlar vardır. Kendinizde yeni bir alan açmak istiyorsunuzdur ve